Herkese merhaba. beş dakika Yeter'e hoş geldiniz. Bugün kameranın karşısına Freud'la birlikte geçtik. Ee, bunun bir sebebi var, özel bir sebep var. Hepinizin malumu sokak hayvanları yasası şu an görüşülüyor. Evet, Freud'u burada beş dakika tutamayacağıma emindim. Kendisi de gitmek istiyor galiba. Gideceksen git oğlum. Ee, aslında Freud'un gitmek istemesiyle söyleyeceklerim birbiriyle çok ilişkili olacak. Nedir bu ilişki? Ee, Freud yanımdan kalkmak istedi ee, ve bu belki Freud'u diğer bazı köpeklerden ayıran bir özellik. Demek ki hayvanı da hayvanlardan ayıran özellikler var. Aynı şekilde insanı insandan ayıran özellikler olduğu gibi. Ee, bu bahsettiğim farklılıklar ile insanla hayvan arasındaki fark neden birbirinden çok farklı olsun? Aslında bunu soracağız. Ee, bunu sormadan önce e, şuna değinmek istiyorum. E, neden kendimizi e, hayvanlardan üstün görüyoruz ya da bu görüş nereden geliyor? Bunun çok çeşitli sebepleri var tarihe baktığımızda, insanla hayvan arasındaki ilişkiye baktığımızda. Ben daha ziyade e, bu videoda da felsefe ve mitolojiden bahsedeceğim için biraz felsefeye gitmek istiyorum ve özellikle Descartes'tan söz etmek istiyorum. Biliyorsunuz on yedinci yüzyılın önemli filozofu Descartes. Ee, Descartes cogito ergo sum derken, yani düşünüyorum öyleyse ben derken, e, insanın düşünmesinin farkında olmasının e, onu var ettiğini, ben yaptığını söylüyor bir bakıma. Yani uzamlı olmaya gerek yok. Yani bir e, bedene daha gerek yok. Düşündüğün an zaten farkındasın ve bu sadece insan yapabilir. Demek ki insan düşüncesiyle, düşünmesiyle, yani kogitosuyla diğer varlıklardan ayrı bir yerde konumlanıyor. E, böylece e, Descartes'in felsefesinde durum e, insanı diğer tüm canlılardan ayrı bir yere koyuyor. E, bunun karşıtında çok kısa Spinoza'dan e, şimdi bahsedeceğim. Az sonra da ondan bir metin okuyacağım. Spinoza, e, cogito'nun yani düşünmenin aslında yer kaplayanın farkındalığı olduğunu sö- e, söylüyor. E, yani uzamın. E, biliyorsunuz Spinoza panteist bir filozof ve onun düşüncesinde doğa eşittir Tanrı. Yani e, Tanrı sadece e, cogito değil, aynı zamanda e, yer kaplayandır. E, bu bakımdan baktığımızda aslında cogito ile yer kaplayan e, birer töz değil, birer kiptir. O da e, bu ikisini kendi içinde barındıran doğanın e, birer kipi olmaktır. Bu bağlamda baktığımızda insanla hayvan arasındaki fark aslında e, bir hayli kapanıyor diyebiliriz. Çünkü ikisinin de temeline doğayı koyabiliyoruz. Spinoza'ya tekrar başvuracağımı söyleyerek ben e, insanlığın başına gelmiş Başka e, çok güzel bir e, kaynaktan söz etmek istiyorum. Gılgamış Destanı. Biliyorsunuz ilk yazılı e, eserimizdir bildiğimiz kadarıyla. Gılgamış Destanı'na başvurduğumuzda e, öncelikle Enkidu karşımıza çıkar. Bilirsiniz Enkidu bir e, hayvandır. E, fakat Gılgamış'ın en iyi arkadaşı olarak tanrılar tarafından gönderilir. E, fakat doğrudan Gılgamış'ın yanına gönderilmez. Önce hayvanlarla arkadaş olur Enkidu. E, ondan sonra eğitilir ve bir insanın yanına e, gelir, Gılgamış'ın yanına gelir. Beraber kahramanlık yaparlar. Uruk halkı tarafından kabul görür vesaire. Şimdi Enkidu'nun bulunuşunda e, bir avcı ile babası arasındaki diyaloğu okuyacağım size. E, bu söylediklerimizle bağlantılı olarak. Avcı babasına şöyle söylüyor. Baba, nasıl olur bu yaban adamı hayvanlarla arkadaş olmuş? İnsanla hiç arkadaş olabilir mi? Ee, avcı da babasına, e, babası da avcıya şöyle söylüyor. Oğlum, hayvanlarla arkadaş olabilen neden insanla olmasın? Yalnız onu eğitmek, insan gibi yedirip içirip insanlaştırmak gerek diyor. Demek ki e, hayvanla arkadaş olmak insanla arkadaş olmaya yeterli ve hayvanın e, belli eğitim aldık, aldığı sürece insana yaklaşması çok olağan e, insanlığın ilk yazılı eserinde. Şimdi e, Spinoza'ya gidelim isterseniz. E, Spinoza'dan iki örnek okuyacağım. E, şöyle söylüyor Spinoza. E, örneğin üreme isteği atta da vardır, insanda da. Ama atınki ata has bir istektir, insanınki ise insana has. Bir de e, insanları nasıl ayırıyor Spinoza? Burası da çok güzel. E, örneğin bir ayyaşı önüne katıp götüren mutluluk ile, yani maddi hazın verdiği mutluluk ile bir filozofun sahip olduğu mutluluk, yani entelektüel hazın verdiği mutluluk arasında hiç de azımsanmayacak bir fark var. Demek ki e, insanı da insandan ayıran farklar var ve bu insanla hayvan arasındaki farktan çok da farklı değil. E, uzun lafın kısası doğadanız ve e, aynıyız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.